Mevzumuza esas teşkil eden لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ ayeti kerimesi nazil olmuştu. Bu ayet nazil olunca sahabe bizim dinlediğimiz gibi dinlemiyordu. Sahabe ayatı Kur'aniye'yi dinlerken semanın dudakları yere inmiş gibi, yerin kulağı semaya yükselmiş gibi, bu iki alem yan yana gelmiş gibi, Allah'ın huzurunda, melek ve peygamber arasında, vahyin aks ve itası havası içinde meselelere kulak veriyor. Uyanık bir gönülle onun gönlüne yerleşmesini düşünüyor, temine çalışıyordum. Ayet nazil olmuştu. Herkes bayram ve seyran içindeydi. Allah bu ayetinde ferman ediyordu. Bir ve takvayı elde etmek için, iyi insan olmak ve Allah karşısında korunur hale gelmek için en sevdiğiniz şeyleri Allah yolunda tohum olarak toprağa atacaksınız. Ta öbür alemde hem Hakk'ın sevdiği hem de sizin sevdiğiniz şeyleri elde edesiniz. Herkes öyle bir yarışa girmişti ki, Ebu Talha gibi birisi Büreyhan'ın bahçesi ki Resul-i Ekrem içinde oturuyor, soğuk sularından içiyor, meyvesinden yiyordu. Sabah akşam Fahri Kainat Efendimiz o bahçeye teşrif etmezse, Ebu Talha kendisini mamum ve mükedder sayıyordu. Duyar duymaz koşa koşa anamız Ümmü Süleym'in yanına gitti. Hanım dedi, bir ayet nazil oldu. Bahçede ne var ne yok çıkar onları dışarıya. Ben bu bahçeyi Allah'a vereceğim diyordu. İbn Ömer radıyallahu teala hazretleri harplerden elde ettiği esirler, esireler vardı. Kimini seviyor, hangisine daha fazla gönül veriyor ise onları Allah yolunda dağıtıyordu, infak ediyordu. Hürriyete kavuşturuyordu, İslam'a bağışlıyordu. Onun için Hazretin İmam'ın gözüne girmek için namaz kılıyordu esirler, esireler. Oruç tutuyorlardı muttasıl, geceleri ihya ediyorlardı. O da kim gece ihya eder, kimin gecesinin zülüfleri üzerinde iki damla gözyaşı bulunursa, ertesi sabah kalkıyordu, haydi seni Allah için hürriyete kavuşturdum diyordu. Onun bu mevzudaki böyle safiyane görünen halini gören bazı kimseler, ya Ebu Abdurrahman, ma minhum illa en yahda'uk, vallahi bunlar sadece seni aldatıyorlar. Hiçbiri gönülden namaz kılmıyor, gönülden oruç tutmuyor.
Şems'in Mevlana'dan haber getiren Yahudi'ye tebessüm ettiği gibi İbni Ömer tebessüm etti. Vallahi men hada'ana lillahi in hada'na. Vallahi Allah için bizi kim aldatırsa aldanırız. Ne tatlı aldanma ki ben Allah yolunda aldanıyorum diyordu. Hani Yahudi etekleri mücevherlerle dolacak diye Şems'in huzuruna çıkmış. Mevlana'dan haber getirdim demiş. Cübbeyi, ridayı daha nice paraları eteklerinde buluvermiş. Ve biraz uzaklaşınca da Şems ben seni aldattım, yalan söyledim. Hazret tebessüm etmiş. Yalan söylediğini biliyorum. Ben bu meselenin Mevlana'dan gelen haberin yalanına verdim bunları. Doğru söyleseydin canımı verirdim ben bu işe. İşte İbn Ömer, men hada'na lillahi in hada'na. Kim bizi Allah için aldatırsa aldanırız biz de burada. Değil mi namaz kılıyorlar? Değil mi oruç tutuyorlar? Değil mi geceleri ihya ediyorlar? Ben hürriyete kavuşturuyorum. Zira Allah ferman ediyor. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiğinizi vermedikten sonra birru takvaya vasıl olamazsınız.